habercilik başarısına da pazar günü ibretle şahit olduk. Devletin haber ajansı ta Japonya'dan esnaf haberi yaptı. Siz hiç yanlış duymadınız. Hani şu terörist başının mesajını dünyaya duyuran Anadolu Ajansı var ya, işte o Japonya'dan haber yapmış. Diyor ki Japon esnaf zor durumda. Çok zor durumdaymış. Ben Anadolu Ajansı'nın yalancısıyım. Güler misin, ağlar mısın? Burnunun dibini göremeyen muhteşem habercilik. İş yerlerinin sınırlı saatlerde çalıştığı Japonya'da esnafın sesi olmuş. Kuruluşunda Anadolu'nun sesini dünyaya duyurmak diye bir hedef var. Ama Anadolu'yu duymadığı gibi dünyanın bir ucundan bize esnaf derdi anlatıyor Anadolu Ajansı. Şimdi seni konuşturduğumuz dakikada da kesecekler, biliyor musun? Japonya pandeminin başından beri vatandaşına ne kadar destek verdi biliyor musunuz? bir trilyon iki yüz altmış milyar dolar. Türkiye'nin toplam bütçesinden fazla sadece esnafa verdi. Anadolu kan ağlıyor, bunların gözü dünyanın öbür ucunda. İşte ikna faaliyeti, ikna faaliyeti. Yakında Sayın Erdoğan kürsüye çıkıp çilekeş Japon esnafı için yardım kampanyası başlatıp İ B A N isterse şaşırmayın.